İftira atma Derya.
Tamam mı? Onun yanında söylüyorum, duysun.
Yapıyorsan iftira atma. İftira atma Derya.
Aynı bu şekilde hiçbir şey demiyorum. Tamam mı?
Cansu.
Ona Eso'yu da aradım.
Cansu iftira atma Derya.
Ona dedim benim numaramı sil. Aynı şekilde, tamam mı? Ben de engelledim.
İftira atma Derya.
Bak bu hiçbiri o çiçek yüzünden değil.
Hadi bana atıyorsun.
24 saat ben ona aynı kelimeleri söylüyorum. Hiçbir şekilde alınmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
He.
Ben bak ne olursa olsun, tamam mı?
Çiçek gelince telefonumu kurcalamaya başladın.
Ben şimdi bak ben kes sesini.
Çiçek geldi, telefonumu kurcalamaya başladın. Niye, amacın neydi?
Çünkü sen o telefonu elinden bırakmıyorsun.
Çiçek geldi, telefonu kurcalamaya başladın. Tam da ameliyata gireceğim, uyuyacağız.
Öyle mi?
Ne alaka?
Başında söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha? Yayını
Niye kurcalamaya? Yayında gel aç, iftira atma oğlum, iftira atma.
bir niye iftira atacağım ya?
Gel yayında açak, herkese göstereyim.
Niye? Niye o zaman bırakmıyorsun?
Yayında madem yayında yapıyorsun her
Niye bırakmıyorsun?
şey. Ben ona dedim mi?
Ha gitti. Ya.
İftira atma. Ben niye gitmedim biliyor musun? Seninle yola çıktık, seni satmayayım diye.
Hı.
Siktir o, ben bilmiyor musun?
Hı hı.
Seni tek bırakmayayım diye. Ne olursa olsun onlara da söyledim.
Hı hı.
Seni bırakıp gitmeyeyim dedim buradan.
Allah Allah.
Eve götüreyim öyle gideyim dedim.
Öyle mi? Ha.
Birine teslim edeyim orada öyle gideyim dedim.
Aha.
Bir şey yapıyorsan iftira atmadan yap.
Allah Allah.
Hakkım bu zaten, biliyordum ben.
Ya. Senin hakkın bu.
Senin yapın bu zaten.
Sen bence sana insanlar yazıyor ki daha çok eskiden hediye alıyordun.
Senin yapın bu zaten. Lan hediyeyle, lan benim hediyeyle ne işim var?
İnsanlarla da daha insanlarla kes lan sesini, kes sesini. Kes sesini.
He? Ben sen miyim?
Sen oğlum sen miyim derken?
Benim hediyeyle ne işim var? Sen miyim ben?
Sen miyim derken?
Bunları düşünüp şu an iftira atan, yayın açan sensin, ben değilim.
Ha? Ha? İftira mı atıyorum? İftira mı atıyorum?
İftira atıyor ne?
Yükseliyorsun.
Oğlum kimle konuştuğumu söyle, neyi gördüğünü söyle.
Ha. Bak size yemin ediyorum. Bak vallahi billahi burada uyuyakalmışım.
Yemin etme oğlum, yemin etme.
Eğer ki benim kalbimde en birazcık fesatlık varsa Allah benim cezamı versin.
Bir kurnaz sensin zaten. Bir kurnaz sensin zaten.
Varsa kimin kalbinde kötülük, pislik, ben onu Allah'a havale ediyorum.
Varsa benimkini de versin. Bende varsa benimkini versin.
Gerçekten Allah'a havale ediyorum. Ben bak ameliyata gireceğim. Bana kalkmış gelmiş burada.
Zaten yaptıklar, yani bunun da 2 gündür uykusuzum.
Sen çık da ameliyata. Benim haberim bile yok yayın açtığından. Ben Tekila yayın, kes sesini.
Senin için 2 gündür uykusuzum.
Tekila yayın açmış.
Bunun da karşılığı bu değil mi?
Tekila yayın açmış. Bak 2 gün uykusuz onu söylüyor bana.
Bunun da karşılığı bu değil mi?
Bana daha demin ne dedi biliyor musunuz?
He, bu mu karşılığı? Ben hala seni bırakıp gitmedim.
Seni parayla mutlu etmişler, ben seni parayla mutlu edemem diyor bana.
He, sen parayla mutlu ola bak.
Kelimeye bakar mısınız yani?
Mesele ne?
Bunu bana söylüyor kızlar.
Mesele o çiçek. Mesele o çiçek.
Kızlar bunu bana söylüyor.
Mesele o çiçek. Evet, sana söylüyorum.
Bunu bana söylüyor ha.
Mesele o çiçek.
Bunu bana söylüyor.
Sen hep parayla mutlu olmuşsun. Ben seni parayla mutlu edemem dedim.
Kim bana para vermiş? Kim beni parayla mutlu etmiş?
Ben sana bilezik alamam, bir şeyler yapamam yani.
Kim bana bilezik almış?
Ben bunu sana yapamam.
Kim almış?
Ama sen çevrendekiler seni böyle mutlu ediyorlar.
Bana hep böyle mutlu etmişler diyorsun. Çevremdeki kim?
Evet, böyle mutlu ediyorlar seni.
Çevremdeki kim? Bana her gün bilezik geliyor, benim haberim mi yok?
Arkadaşın, dostların seni böyle mutlu ediyor. Sen küçük hediyelerle mutlu olmuyorsun.
Ha, senin amacın farklı.
Alıp kenara atıyorsun. Alıp kenara atıyorsun.
Senin amacın farklı.
Ya ne amacım farklı olacak? Ben burada 2 gündür uykusuzum.
<laughs> Gerçekten.
Hala seni bırakıp gitmemişim.
Bak.
Sana diyorum ki adam gibi. Seni buradan ameliyat...
Susmuyor anlatayım.
Dur anlat, yine anlat.
Anlıyorsunuz değil mi? Susmuyor anlatayım.
Ama iftira atıyorsun. İftira atmadan anlat.
Bilerek yaptı. Yok bilerek yaptı. Ne dedi biliyor musun?
Oğlum Cansu iftira atmadan anlat.
Cansu bana onu ya.
Ben dedim ki hala seni eve götüreyim ondan sonra gideyim dedim.
<laughs> Bir saniye, bir saniye. Cansu bana onu yaptı. Öyle olmaz böyle olur yaptı. Tamam mı? Öyle olmaz.
Vallahi benim hiç öyle şeylerle işim yok.
Çünkü niye biliyor musunuz? Onu çok iyi beslediler. Tamam mı? Benle kavga.
Vallahi kimse beni beslemedi çok şükür.
Ama bu sefer ne
Ve çok şükür benim öyle şeylerle işim yok.
olduğunu herkes burada görecek.
He, aynen. Evet, aynen. He.
Herkes ne olduğunu görecek.
Sen zaten dünyanın en zeki, en uyanık insanı sensin zaten.
Öyle sen gidip de öyle bir şey. Gerçekten mi?
En manipüleci, en manipüleci, en uyanık insanı sensin.
Niye bu kadar? <laughs> Niye bu kadar buraya kaleye aldın? Niye bu kadar kaleye aldın?
Nasıl niye galiba? O kadar insana niye yalan, beni niye yanlış tanıtasın?
Üzülüyorsun ha. Üzülüyorsun. Üzülüyorsun. Yanlış mı tanıtıyorum?
Yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun çünkü.
Yalan mı söylüyorum? E sus anlatayım, niye susmuyorsun?
Evet. Anlat ama yalan anlatıyorsun yani, müdahale etmeyeyim mi?
Tamam sus anlatayım. Bakayım onlar kime inanmak istiyorsa zaten inanırlar.
O sana mı inanacaklar gerçekten? Sen gerçekten şey misin?
Tamam bir sus.
Gerçekten doğru musun sen?
Tamam sus. Tamam sus bakalım ne algılayacaklar.
Ha öyle mi?
Tamam sus bakalım, ben uyurken sen yayın açıyorsun.
Tamam sen dünyanın en manipüleci, en manipüleci insanısın.
Videoları kaldırıyorsun. Eso'yla konuşuyorsun.
Bir dinle bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Amaç ne?
Ama beni bir dakika dinler mi?
Amaç ne? Tamam amaç ne?
Bir dakika söyleyeyim. Söyle ben konuşmadım. O beni aradı, dedi ki sen yayında niye böyle şeyler söylüyorsun?
Hı. Ha, sen niye yayın açıyorsun?
Suçlu, bir dakika, suçlu ben miyim?
Niye yayın açtın?
Bir dinle oğlum, dinle.
Yayın niye açtın?
Oğlum dinle lan.
Yayın niye açtın?
Dinle. Konuşmak istiyorsan dinle.
Tamam yayın niye açtın? Onu bana bir söyle.
Bir dinle ki anlatacağım.
Sinan sen buradan niye kalktın gittin?
İçime dert oldu yaptın.
Ne derdi oldu?
Yaptığın zoruma gitti.
Ne yaptım?
Kimseye anlatamadım. Yayın açtım anlattım.
Aa!
He.
Ya.
İçime dert oldu yaptın. Ne ya?
Aa! Ne yaptım?
Ne yaptın biliyor musun?
Ya ne yaptım merak ettim.
Anlatayım.
Anlat.
Eso'yla aran iyi değildi.
Evet.
Eso sana paralı çiçek gönderdi. Tamam mı?
He.
Bir dinle.
Onu tekila da gönderdi bu arada.
Bir dinle. Mesele o değil. Tekila değil. Sen ne demek istediğimi iyi biliyorsun.
Hı.
O geldi.
Ha, o geldi.
Gelince ne yaptın?
Ne yaptım?
Günlerdir yapmıyorsun. Tam ameliyata gireceksin veya uyuyacağız burada.
Ha.
O sıra telefonumu alıp bir dinle dinle.
Sen benimle uyuyacak mısın?
Seni siktim Sinan.
Telefonumu alıp kurcalayacaksın.
Siz bir dakika.
Bir dinle hele, kapatma.
Ben yayını kapatayım. Ben bunu bir sikeyim.
Kapatma.
Ben bunu sikeyim burada, ben ameliyat da olmuyorum.
Kapatma hele, kapatma.
Ben seni bir sikeyim, ondan sonra bir rahatlayalım.
Kapatma hele. Kapatma hele.
Tamam mı?
Kapatma hele.
Yok, ben seni sikeceğim.
Kapatma, niye kapatayım?
Ben seni